Gel. Gel buraya. Gel oraya gel. Gel. Tek tek kokunuzu içime çekiyorum. Belki ileride siz olmayacaksınız. Başka kuş olacak. Gel gel. Gel. Ares beni seviyor mu oğlum? Beni seviyor mu oğlum? Sen gel, ben sakatım benim. Topalım benim. Seni de çok seviyorum oğlum. Kendinize iyi bakın ha. Tamam. Kimseye ezdirmeyin kendinizi ha. Kimseye ezdirmeyin ha kendinizi. Kimseye gel, seni unuttuk biz, gel. Biz seni unuttuk. Seni unuttum. Kimseye ezdirmeyin kendinizi, tamam mı? Baktınız eğer sizi eziyorlar, sizi eziyet ediyorlar, sizi aç bırakıyorlar. Oradan kaçın. Kaçın, tamam mı?